Yalnız
Merhaba. Ben bugün çok acıktım da yemek yemeye geldim. Neyiniz var?
Tavuk var, patates var, yumurta var, cacık var. Yemek ister misiniz efendim?
Efendim ben yumurtalı sucuk istiyorum. Sucuklu yumurta istiyorum.
Patates.
Patates de istiyorum. Evet, patates çipsi de verin, tamam mı? Çay, yanına çay da getirseniz sevinirim.
Tamam. Dondurma.
Dondurmayı sonra yiyeceğim efendim. Teşekkür ederim.
Bir dondurma yapıyorum. Önce dondurmayı ye. Sonra da yemek ye.
Peki tamam. Önce dondurma verin.
Küçücük vereceğiz. Alın küçücük.
Teşekkür ederim.
Şimdi büyük yemekten sonra.
Tamam. Sucuklu yumurta istiyorum. Çok acıktım.
O zaman sucuklu yumurta yok evde.
Yok mu?
Evet, alacağım şimdi. Şimdi doktordan arabama binecek, sonra sucuk almaya gidecek.
Kim gidecek?
Ben gideceğim.
Tamam.
Ben
Bekliyorum ben.
evde var çok fazla. Büyük var sadece. Vereyim mi size?
Evet.
İstiyor musunuz?
İstiyorum.
O zaman şu ağaçtan alır bir. Ben, çocuk yok ki. Şu ağaçtan alır.
Sucuk ağaçta olmaz ki. Kasaptan almanız lazım. Marketten alın gelin hadi. Çok acıktım ben.
Ya Nesrin Hoca. Bir şeyler al, tamam mı? Babamı bir şeyler al. Ben Nasrettin Hoca'ya dedim ki babamı bir şeyler al dedim.
Nasrettin Hoca mı alıp gelecek?
Hı hı.
Tamam. Çabuk gelsin bu Nasrettin Hoca ya. Allah Allah. Çok acıktım ben. Çorbanız varsa çorba getirir misiniz bana önce?
O da çorba içeceksin.
Tamam, getirsenize bana bir çorba.
Alın bakalım.
Hangi çorba? Adı ne bunun?
Sıcak çorbalı.
Sıcak çorbalı. Çok güzel yapmışsınız ya.
Su istiyor musunuz?
Biraz su da istiyorum. Ben ağzım yandı biraz. Bir de şey istiyorum sizden. Et var mı?
Et yok ki.
Ne var peki? Hazırda ne var?
Etin şeyi var şey.
Ne var?
Baba bir bak. Göstereyim yaptı. Hocaya bak bak.
Bakayım.
Bak Nasrettin Hoca.
Hani nerede göremedim, göster.
Bak.
Ha, buradan mı aradın Nasrettin Hoca'yı? Nasrettin Hoca, zaman yolcusu.
Bak buradan arıyor bak.
Evet tamam. Nasrettin Hoca söyle bir de et getirsin ya.
Et istiyor. Getir. Et bir de et et.
Tamam.
Abi bir de hazırda ne var hazırda?
Ben alıp da alacağım.
Tamam, sen mi alıp geleceksin?
Ben. Aha.
Neredeymiş ki kendisi?
Bilmiyorum ben. Ben alıp da alacağım.
Arabayla mı gideceksin?
Yok. Arabanın bu dondurma arabası.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Sadece yürüyerek gideceğim.
Tamam. Ben kuzu eti istiyorum. Kuzu.
Kuzey tamam.
Tamam.
Buradan alıp da alacağım.
Tamam, alıp gelin hadi.
Bir şey marketten alıp da alacağım.
Tamam abi, bekliyorum.
Burası market.
Tamam, orası market, tamam.
Şurası market.
Tamam abi.
Tamam veriyoruz abi. Of. Bu yok mu? Baba evde var et.
Tamam, et yemeyeyim ben ya. Başka ne varsa ondan verin ya. Ne var hazırda? Şeyde, lokantanızda, restoranınızda?
Şey, ondan adam.
Ne?
Ondan adam var sadece.
O ne demek ya? Onu hiç yemedim ben. Getirir misiniz? Ondan yiyeyim ben bir tane.
Havuç yiyeceğim. Siz?
Evet. Havuç mu getireceksiniz?
Bir de havuç var.
Havuç getirin, havuç yiyeyim o zaman.
O zaman havuç ye.
Getirin o zaman.
O zaman yiyeceksiniz.
Tamam.
Acık oldum şimdi. Acıyı da yiyeceksiniz.
Ah, ağzım yandı. Turşu muydu bu? Havuç turşusu muydu?
Havuç turşusu. Havuç turşusu.
Teşekkür ederim. Tatlı var mı? Tatlınız var mı?
Var tabii.
Ne var?
İster misin?
Evet, isterim.
Çekirdeği var.
Ne?
Çekirdeği var.
Ne çekirdeği?
Bardak çekirdeği var.
Anladım.
Su içip geliyorum.
Su mu içip geliyorsun?
Hı hı.
Tamam, bekliyorum. Abi geldin mi?
Geldim.
Ne yaptın ya? Ne aldın, ne getirdin şimdi?
Abi 2 dakika tavuk aldım.
Ne alacaksın?
Tavuk.
Tamam abi, al da gel hadi. Hala aç bekliyoruz. Tavuk da gelmedi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.